Cilt yenileme ve gençleştirme yöntemleri arasında popülerliği hızla artan BBL lazer tedavisi, sağlıklı ve genç bir görünüm elde etmek isteyenlerin dikkatini çekiyor. Peki BBL lazer tedavisi nedir?
BBL tedavisi geniş bant ışık tedavisidir. Geniş spektrumlu farklı dalga boylarındaki ışık enerjisini kullanarak hem cilt gençleştirme hem de bazı deri hastalıklarının tedavisinde bize çözüm sunan oldukça yeni nesil geliştirilmiş bir ışık teknolojisidir. Bu sayede çeşitli farklı filtreler kullanılarak derinin farklı tabakalarına yoğunlaştırılmış ışık enerjisini yayarak hangi tabakada problem varsa o tabakadaki problemi çözmeye yönelik olarak tasarlanmış cilt yenileme platformudur. Cildimizde yaş alma süreciyle beraber birçok değişiklik görüyoruz. Bunların en başında da kolajen kaybına bağlı sarkmaları görebiliyoruz. Ayrıca güneşin de eklenmesiyle beraber ciltte lekelenmeler, damarlanmalarda artış, ince kırışıklıklarda artma, işte cildin eski parıltısının, canlılığının kaybolması, gözeneklerde belirginleşme gibi birçok durumla karşılaşabiliyoruz. BBL tedavisinin amacı bütün hastalıkların ya da bütün problemlerin tedavisine aynı seansta cevap verebilmesidir.
BBL lazer tedavisi cilt lekelerini tedavi etmede başarılı sonuçlar verebiliyor.
Hastalardaki hem yüzeyel hem derin lekelerin tedavisini hem de damarlanmaların tedavisini aynı seansta çözebilmekteyiz. Ayrıca cihazın önemli bir özelliği de cihazın özel başlığı sayesinde deriyi 38-40 dereceye kadar ısıtıp kolajen salınımını tetikleyerek ciltte rejuvenasyon yani cilt yenilemeyi sağladığımız bir tedavi imkanı da bize sunabilmektedir. Bu da bize klinikte ciltte sıkılaşma, toparlanma ve ince kırışıklıklarda açılma gibi yansımaktadır. Bunlar sadece klinik gözlemlerimize dayanmaz, aynı zamanda bilimsel çalışmalarla da desteklenmiştir. DNA hasarını geri döndürebildiği, DNA onarımını sağladığı da birçok bilimsel çalışmada kanıtlanmıştır. Sadece cilt gençleştirme amaçlı değil, ayrıca biz birçok deri hastalığında başta rozasea olmak üzere kılcal damar problemlerinde, kırmızı yüz tedavisinde, akne ve akne izi tedavisinde, leke tedavisinde, güneş lekeleri, yaşlılık lekeleri, melazma dediğimiz zorlu cilt lekelerinde, çillerin tedavisinde de güvenle kullanmaktayız.
BBL lazer tedavisi vücudun cilt yenilenmesine ihtiyaç duyduğu birçok alanda uygulanabiliyor.
BBL tedavisini biz yüz, boyun, dekolte bölgesi, el sırtı, sırt bölgesi, omuz bölgesi gibi ciltte yenilenme ve gençleştirme istediğimiz her alanda rahatlıkla uygulayabiliriz. BBL tedavisi enjeksiyondan korkan hastalarımız için oldukça konforlu, pratik ve acısız bir işlemdir.